Arkadaşlar bir telefon dondu. Ben de bunu dondu ve düzelttim. Şimdi devam ediyoruz. Max olmaz, Jesse olmaz. Doktor T olmaz. Ben olmaz. Abarı falan. Abicim hepiniz zaten. Cadı hiç olmaz. Buz gücü sevgili. Seviye yapalım. Şöyle. Bandit. Ek, ek altında yok olmaz. Ağır silahlı olabilir. Ağır silahlı verek ya. Ağır silahlı verelim. Nerede bakıyorum bizim ağır silah. Tamam. Heavy. Verdi bin beş yüz altın. iki yüz elli tane şey. Ee, bakalım. Bu beş zaten bir şey açılmaz. Bunu açılması için üç tane daha. Şu ifade olarak bir şey kalmıyor. Şunu. Sonuncusu yine ensiklopedi daha var. Kalsın o. Evet, ağır silahlı. Ultimate yine yine yetenek bastı. Ultimate daha fazla mermi atar. İyi hadi. Ultra ağır silahlı iyi. Şunda bir fotoğraf çık. Kapağı lazım ya. Bu ne lan? Neyse. Şimdi bizim ağır silahlı Ultra dört oldu. İyi oldu. Şurada iki seviye oldu, iyi. Benim altı altın olur. Ne yapsak? Ha. Ne yapabilirim? Bir bok yapamıyoruz.
otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, sekiz bin bir tane bir de belki çıkarabiliriz. Oy. Neyse arkadaşlar, e, beni eklemek için şu Berat'ın aşağıdaki oyuncu kodu yazarak beni ekleyebilirsiniz. Bakalım benim eski. Hmm. En sık oynuyor. Baba ne sık oynuyormuş. Domuzun demince okçu kraliçe. Ha galiba bu eski es, eski sanmam ben okçu kraliçe zaten. Zaten okçu kraliçesi zaten kahramanlarda yani. Bari Pekka'yı alsaydık. Pekka güzeldi ya. Neyse arkadaşlar fazla zaten e, çekmeyeceğiz yani. E, bir kere bir kere elmas kapmaca oynayak. İlk çıkan oyun oyunu ben de ilk ilk karakterimizde Baba Bakr. Hadi başlıyoruz. Uzun sürdü ya. Kaçakçı sahi büyük takım. İyi. Bak bu iyi. İyi iyi. Ne? İki kişi mi vs atıyor? Lan bu, bu, bu oyun topluca değil miydi lan? Bu şimdi tek olmuş ya. Nana. Zaman ne kadar geç. Şey altın. Şöyle. Ee, sen. Evet. Tamam. Baba sakın bana.
Wizard.
Kutuya kaçayım ya. Ya oha. Öldürdü ya beni. Bana bayağı attın adam. Şöyle sersemle. Yıldızı sayesinde.
İki buçuk saniye dakika mı? İki dakikada mı ne? Adam yine aa. Belli mi? Hoş, hoş. Ananı. Ananı. Kaç. Kaç. Ananı sikim, ananı sikim. Koltuğa kaç, koltuğa. Oğlum yine de bomba çekiyorsun. Hmm. Geber. Kış kış, hoş hoş. Koş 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 koş. Can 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 can. Hepimizi sikecekler ya. Geliyor geliyor geliyor. Geliyor geliyor. Hoş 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 hoş. Hey, bunun tadına bak. Bak kelini. Kaç kaç kaç, yenemeyiz. Yenemeyiz, o bizi sik. Kaç kaç. Koş koş. Koş koş. Koş. doksan dokuz elması geliyor. Ih. Kaçamıyor. Ananı. Son saniye dayan. Son saniye dayanın. Son saniye dayanın. Dayanın. Son saniye dayanın. Ha, geliyor geliyor. Kendini attı. Gelme gelme. Hoş hoş.
thirty seconds left.
Bunu tadına bak.
Ice Wizard.
Kaç. Ananı. Hoş hoş. Bastırıyor bastırıyor. Son saniyede dayanalım. Son saniyede dayanalım. Kaçtı kaçtı kaçtı. Adam güçlü, ben kazandım. Ne oluyor?
Boş çıktı. Boş. Hmm. Bakalım ne çıkacak. Bok çıktı ya. Ne çıkacak direkt. on iki tane. Ee, otuz altı tane. Bakalım bir şey yarayacak. Bir bok ya. Bakalım. üç. Şeysi bir dört. üç yüz. Bir tur oynayak. Bir tur daha oynarsak kazan. Bir tur oynarsak sandığı açabiliriz. Bir tur sadece, bir tur. Arkadaşlar bir tur oynarsak sandığı açacağız. Ama bu olmaz. Bize bayağı otuz kaldı ya. otuz bak. Şey. Neyse kaldı. Neyse hadi Mortis. Güveniyorum sana. Başlayalım. <sighs> Bakalım ne çıkacak. Büyük takım. Kılıç düştüm. Oo, bak bu iyi. Bu iyi. İyi başlangıç. Evet. Yok yok yok, bu olmaz olmaz, bu bizi yemedi. Treasury. Abi. Bunu ne oldu, korktun ya tak.
Nine players remaining. Bandit. Eight players remaining.
Bakalım güzel çıkarsa. Yok, biraz yeter. Max iyi.
Two minutes left.
Wish.
Gem line open.
Henry Thomas.
Seven players remaining.
Biraz az. Uf, Colt hasar, hasar güçlüyüz ya. Aha.
Yakaladım, yakaladım, yakaladım. Olmayan ya.
Six players remaining.
Bu çok güçlü lan. Medivan'ın güçlü güçlü. Gel lan buraya, kaçma lan. Yakaladım.
Five players remaining. Oh, final stretch.
Koş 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 koş. Kaçmayın lan bana.
thirty seconds. Four players remaining. Nice.
Koş koş.
Three players remaining.
Koş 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 koş. Evimizi
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Yarram.
Finish.
Böyle kapak olursun.
Finished third. Terrific.
Kaç kişi ölüyorum lan ben? İki kişi ölmüş. Hadi bakalım, bu sefer gelmiş. Ne çıkacak? Bir, bir kere ender ol. Bir kere. Bir. Şöyle şöyle. bin beş yüz, iki bin beş yüz. Hmm, bir tane Doktor T alabiliyoruz bakalım. dört yüz tane destansı Doktor T aldık. Bakalım Doktor T'miz.
Sadece bir tane mi? Neyse hadi bakalım ne çıkacak. O. O de Süper Ender bile çıkabilir. Süper üç. Süper üç. Hangisi? Ender. Uuu, uuu. Çok güzel. üç tane seçenek. E, ikisi, üçüsü de ultra. Okçu o yirmi tane ek sağladı. Kazanır Bursa sağlar. Takım üyelerinin gücü hızlı dolar. Hangisini alsam ya? İkisi de çok güzel de. Haydut üç tane altın vermesini sağlar. Okçu yirmi ek saldırı hızı kazanır. yirmi hızı yani. Takım üyelerinin güçleri on beş daha hızlı dolar. Yani güçleri daha hızlı dolar. Ama ben fazla büyücü kullanmadığım için okçuyu vereceğim ben. Okçu vermiyorum ya. Büyücüye vereceğim. Büyücüye vereceğim onu. O var, okçu daha yeni yeni ama büyücü daha eksik ki. Ben büyücüye vereceğim. Bastık zaten. Süper büyücü. Bakalım. Medik. Ve bu bunun da böyle ultra ev mega ateş topu hedefleri tuş tuşturarak seksen beş ek hasar verir. Bu daha iyiymiş neyse. Vurduk ve ultra ultra büyücü. Bunu da ekran kartına bak. Bunu buradan çekecek. Evet arkadaşlar, bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bugün e, şey yap. Bayağı şey açtık. Bugün Doktor T'nin e, seviyelerini aldık. Sonra e, büyücü nereye vereyim?
He, büyücü. Büyücü ultra yaptık. Ve ağaçları da ultra ultra yaptık. Yani Squad Busters'a galiba kapanması dört gün kaldı. Bakalım ne olacak Squad Busters'a. Kapanmasına az kaldı gözüküyor. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve ay. Anne işte. Yani öylesi değildi. Ya tam kapının şuna şuraya. Kendinize iyi bakın ve bay bay.